Arkadaşlar bugün Roblox oynayacağız. Benim Ceren diye arkadaşım var. Ona da kalp atacağım. Çok güzel şey yazarsa yorum. Şimdi oynuyorum. Ceren'in olduğu yere gidiyorum. En sevdiğim arkadaşımdan biridir. Adım Çınar Seren. Ceren acaba bu videoyu dinler mi? Dinlerse çok mutlu olurum.
Ne? Beni ya. Yapmasın anne. Anne evden gözlüğü bir isim var mı?
Evet arkadaşlar, burada ağzına zel mi var, bir şey var. Bir adını öğrenemedim. Pro. <laughs> Takla atıyor arkadaşlar. <laughs> Zıpla. Hoş. Hoş. Lan oha, uçurun ayı. Lan bakayım. Kare adam. <laughs> Neyse boş. Bilerek gidiyorum.
Ya anne beni şifresiyle yapma, beni yapma.
Ceren bana kızgın galiba arkadaşlar.
Ya vallahi girmem.
Kızgınsa ben de fena kızgın olabilirim. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Aa, katil palyaço. Kale kullanıcı. Katil palyaço amca. Burnu kanca. Lan oha, zombi zombi aa, aa, aa yapıyor.
Başım dönüyor.
Ceren videodayım.
Arkadaşlar Ceren gitmiş. Dur Ceren nerede olduğuna bakacağız, sonra yine gireceğim. Ben Ceren nerede olduğuna bir bakayım. Ceren nerede acaba? Lan dondu Roblox. Roblox zaten hep donuyor. Ceren hep gidiyor. Galiba benimle arkadaş olmak istemiyor. Video bitiriyorum arkadaşlar birazdan. 10 dakikamız var. Nerede lan Ceren? Ceren. Ceren. Ceren çıkmış. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum dermişim. Şimdi bu oyunu oynamayalım. Bu oyun sıkıcı. Lan bu ne? Öğretmen o öğretmenim. Vallahi tırnak manyağı yapacağım. Ceren nereye gitmiş? Ceren'in profillerine bak. Arkadaşlıktan atarsam kötü olur. Ceren'in oyunu.
Anne çok kötü.
Tamam arkadaşlar, video bitiyor. Bugünlük bu kadar da. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.